PR Kamuoyu Araştırma Merkezi'nin partilerin son durumuna ilişkin yaptığı bir araştırmaya göre MHP 1.5, AK Parti ise 2 puan oy kaybı yaşarken CHP liderliğini sürdürmeye devam ediyor. Biz de Konya halkına sorduk, haftaya genel seçimler olsa hangi partiye oy verirler? Pazar günü genel seçim olsa varsayalım, oyunuzu hangi partiye vermeyi düşünürsünüz?
Vallahi o sır.
Yeniden Refah.
Hiçbirine vermem.
MHP. Ben MHP'liyim kardeşim, açık ve net.
Milliyetçi bir partiye veririm.
AK Parti olmaz sadece.
CHP.
Hiçbirine vermem. Hiçbirine de güvenmiyorum. Suriyeliler kadar olamadık ya. Suriyeliler 17 bin lira maaş alıyor. Adam başı. Biz 12.500 lira alıyoruz. Böyle yönetim olmaz.
Tamam, AK Parti.
Valla bu zaman hep AK Parti'ye verdik. Allah razı olsun, emeklilere çok güzel zamlar yaptı. Harcayamıyoruz. Harcayacak yer bulamıyoruz.
Ben vermem. Vermem.
Hiçbirine mi oy vermez?
Şunu söyleyeyim, açık ve net söyleyeyim. En komünist partiye veririm.
Yeniden Refah. Ben de bilmem ki hangisine vereceğim.
AK Parti.
Şu anda verecek hiçbir parti göremiyorum. <laughs> Türkiye'nin gidişi çok kötü. Paramız pul oldu. Ben bundan 2-3 sene önce yurt dışına giderken 5000 euro koyuyordum, 10 milyardı. Şimdi 5000 euro koyuyorum, 200 milyar. Yani paramız pul oldu. Çok kötü bir durumdayız.
İYİ Parti'ye verirdim.
Şu an hiçbir partiye vermeyi düşünmüyorum. Kararsızım yani net olarak.
Seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz? Sadece
Hiçbirine vermem. Hepsi aynı.
AK Parti.
Akıllı, sözünün eri, yalan söylemeyen başkanları ve mebuslarına veririm. Onlar da var mı Türkiye'de bilmiyorum. Yalan söylemeyen, menfaatine hareket etmeyen, milletin menfaatine hareket eden parti varsa ona veririm.